Selamlar bazılarım. Bugün kuzenimle çektiğim eski bir videoya tepki vereceğim. Normalde bu videoyu atacaktım ama yani bu videoda karakterim eski. Yani ben bu videoyu çekeli bayağı olduğu için yani bayağı bir oldu. O yüzden yani hem karakterim değişti hem de hani ben bu videoyu editlemeye birazcık üşendim yani. İşte neyse hadi tepki verelim. Şifalı suyun da çok güzelmiş Allah. Neyse.
Ve kamerayı kuzenime verdim. Ben bunu kaç gün öncesinden çekecektim aslında. Ve bugün
Ay ben de o kaç gün öncesinden ne diyeceğimi, repliklerimi galiba hazırlamıştım. Bu şifalı su da o yüzden. Evet, benim şifalı suyum var. İçtikçe <laughs> gençleşiyorsunuz zaten. Gençleştim resmen, bu kadar mı fark eder? Onu şu anda kuzenim anladı. Kuzenime de buradan kalplerimi yolluyorum. Yolluyorum yani. Evet.
videosu çekiyoruz, söyledim ben.
Söylemedin.
Evet. Bugün Toca Life World'deki gizemlere bakacağız. Ben böyle.
Bu arada ben bu videonun aynısından Mary ile de çekmiştim. Mary ile çektiğim tüm yaz tatilindeki videolar silindi maalesef. Hepsi silindi. Ne varsa hepsini topludan silindi. Tabletin kusurları var bayağı bir. Yani videoların yarısını falan bir de editlemiştim. Cidden emeğime çok yazık oldu. Neyse. Bunu da buradan söylemek istedim.
Bak, birinci gizemimiz nerede biliyor musun?
Arkanda.
Evet, az önce gösterdim. Burada ta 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 burada gizemlerimiz var.
Şey.
Kesinlikle internetten bakmamışızdır. Ay, limon kıza verelim bunu. Tamam, ikinci gizemimiz de buradaydı herhalde. Aa, neyse, onu almayacağım. Aa, liseye getirseydim buraya oturabilirler.
Ya.
Gel, arkada kal.
Ay. Aga o zaman sadece yani çocuğum olarak lise vardı galiba.
Arkadaşlar burada şimdi bir tane
Bir dakika arkadaşlar mı? O zaman Buzzyler yoktu galiba. Dirs miydi neydi? Her ne zıkkımsa işte. Ay zıkkım ben niye böyle? Öf, neyse. Ben artık yakın zamanda başka bir dili öğreneyim. Ben Türk... Ay, devam et bakalım.
oyun mu yine?
Hayır ya, devam etmiyoruz ki, video yeniden başlamadı mı?
Hayır, o videoları birleştireceğim.
He tamam.
Öf. Ay kuzenimin sesi burada biraz inceymiş. Ay. Biraz neyse. <laughs> Ay böyle videolara tepki vermek nedense hoşuma gitti. Neyse devam edelim.
Of ya, şunu tut.
Tamam hadi ya.
Heh. Şimdi burası gizli yer sayılır mı bilmiyorum ama şurası var. Uçuyorum şöyle.
Hı.
Kuzenim orada ne yapıyor?
Böyle yere yatabilirim. Şifalı suyundan içeceğim.
Gizli yer işte.
Kuzen yakınlaştıramıyorum. Ve benim tipim
Burada ne var?
Aa, çok gizli. Acaba kuzenim nerede?
Aa, çok güzel. <laughs> Ben buradayım.
Dur.
Şu bak şu birinci şu biri neyse söyleyemedim.
Hep burayı aklıma geliyor.
Oo.
Tada.
Bunlar kimin lan?
Aa, dedem ölüyordu burada. <laughs> İlk videolarımda gösteriyordum ev turumu.
Zengin oldu.
Evet. Dış ses konuşmamak için kendimi
Oradaki dış ses ben kim olduğunu tahmin edebiliyorum. Büyük ihtimal olur. Neyse geçelim. Ay senin dış ses.
hiçbir şey olmaz.
Niye böyle bir şey?
Burada bir şeyler vardı. Ne vardı burada?
Şey
Bunun güzelliği.
mavi videomuza koysak.
Aa, bir dakika.
Spoiler.
Bir dakika.
Ama ikisini de
Ben bir şey demek istiyorum. Kuzenimin mavi videosunu da buldum. O videoyu tepki vermemi istiyorsanız yorumlara yazın. Belki ona da tepki veririm. O video da var bende. Cidden o videoyu da şu an hiç izlemedim. Mavi videosudur büyük ihtimalle. Çünkü her yer mavi. Evet. Şimdi yani devam ediyoruz. Hadi başlat.
içeri gönderiyorum. Hadi şimdi yukarı çıkıyoruz.
Bu benim oldu. Bir gel bir dakika.
Evet senin.
Gelemedim ben.
Sen tut. Ya.
Bu arada benim sesim ne kadar değişmiş şu an onu fark ettim. Sesim orada çok inceymiş. Böyle konuşuyormuşum resmen. Bir de biraz kısık sesle konuşuyormuşum. Yani ben son zamanlarda yani neyse. Yani daha fazla sesim duyuluyor. Yani ben alıştım.
Şu.
He, bu arada kuzenim de karakterini değiştirdi. Bu arada yeni fark ediyorum. Evet, onun karakteri bu değil artık. Kendi istedi yani. Normalde bunun karakterini ben mi değiştirmiştim böyle? Ya da o mu yapmıştı? Öyle bir şeydi yani. Neyse geçelim. Heh.
Her şey mavi videosu için topluyorum da.
Her şeyi sömürüyorsunuz ya.
Evet şimdi yukarı çıkıyorum.
Geçin üst kata.
Burası açık kaldı, tamam.
Geliyorum.
Onu şuraya koyalım.
Şunu nereye koyacağım?
<laughs>
Şu an videonun kamera arkasına gel.
Eşyalarımızı şuraya koyacağız. Benim elimde niye bu var?
Bilmiyorum.
Evet.
Burası tuvalet işte.
İşimi hallettim.
Bir dakika, o tahtada ne yazıyor?
<laughs> İşin
Cuma yazıyormuş, tamam.
İşimi hallettim, tamam.
Ya neden?
Elimi de yıkayayım.
Neden videonun ortasında tuvalete
Dersin, Allah'ın akıllısı.
Cidden eski videolarım bazen çok cringe olabiliyor. Yani bu video <laughs> bir tık daha iyi. Yani siz bir de benim eski videolarımı görün. Onlara da tepki çekmemi istiyorsanız bu videoyu beğenin.
Başka istemiyorum yani, bir beğenseniz bile. Yani benim gözlerim pörtlüyor. Çok saçmalıyorum ya. Hala aynıyım, hiç değişmiyorum.
Ellerimi yıkarım yine.
Ya sus! Sus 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 sus! O kötü sesinde sakın şarkı söyleme. Kulaklarım. O suyu neden videonun başından beri elinde tutuyorsun? Neden yani, neden? Diyorum sadece neden? İyi ki.
Fazla üstü.
Ya!
Ay! Öf, tut şunu. Şimdi gizli yerimiz neredeydi? Şu taraftaydı. <laughs> Evet, <laughs> geldik. Şimdi gizli yerimize doğru ilerliyoruz.
Video arkasında ne konuşmuş olabilirsiniz ki bu kadar gülüyorsunuz?
Aa, telefon.
Hani?
Siyah. Açık. Kedi.
Ya cidden mavi her şeyi sömürmüşüz.
Gel bakalım. Aa, şunu da alalım. Şunu.
Ay
Geldiğimiz yerden mavi şeyleri topluyoruz.
Ay şurada mavi telefon var.
Ondan. Bakayım.
şuradaki mavi notebook'u gördünüz mü?
Evet, şurada gizli <laughs> mavi bardak. Evet, burada gizli bir yerimiz var. Şuraları.
Şurada mavi.
Şurada mavi.
Ya! <laughs> Dış sesin öksürmesini gördünüz mü? Evet, tahmin ettiğim kişi doğru çıktı. Ay.
Evet, buraları açıyoruz. Görüyoruz ki burada lan kare.
Şunu da alalım mı?
Ya!
Şunu.
Yuvarlağa da kare demezsin ya. Yuvarlağa da kare demezsin. Evet eski ben senin üstüne biraz fazla yükleniyorum ama hak ediyorsun.
Üf, şuradaki şeylere basıyoruz işte. Böyle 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 böyle.
Bak.
Oha.
Çok proyum ya.
Oha.
Oha.
<laughs> Dış ses konuştu.
Gördüğünüz gibi burada gizli bir yer var. Çoğunuz biliyordur bence. Ben burayı kendim keşfetmiştim.
Bunlar ne ki?
Şu mavi değil mi şu?
Bunlar
Ne bunlar olur?
Şu mavi değil mi?
evet. Aa, bunu senin videona koyarız. Dur.
Hayır ya, koyma.
<laughs> Tamam, koyalım, kapatalım.
Robot zaten o.
Ama mavi bilgisayarı alırsın değil mi?
Ben buradan şunu demek istiyorum. Yani şeyliğim biraz daha gelişmiş olduğu için bunu Mary ile çektiğimiz video daha güzel olmuştu. Aşırı komik, aşırı güzel olmuştu. Kim bilir ne milyonlar izlenirdi ama bu tablet yüzünden. Bak, telefonumdaki bu boku siliyorum. Gidiyor her şeyi siliyor. Bir videoyu siliyorum beğenmediğim, yani X-Order'dan çektiğim bir videoyu. Gidiyor hepsini, ne varsa ne çektiysem siliyor. Yeniden sinirleniyorum şimdi. Sinir on mod yükleniyor. <laughs> Yükleniyor. Hayır, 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 hayır. Papatya çayı, papatya. <laughs>
Geldik bu küçüklerim. Şimdi otur.
Ne?
Otur hadi şuraya.
O zaman buzzyler varmış de. Ben niye o zaman buziciklerim diyorum ki? Buzzy işte, direkt İngilizcesini söyle. Allah'ım yarabbim. Kendime sinir oluyorum. Ama orada neyse. Neyse. Neyse.
Gel yanıma otur. Tamam.
Ne diyorum lan ben?
Ne yapacağız? Ha, gizli yerlere bakacağız.
Başlasın mı?
Başlamış zaten.
Aa, bilmiyorum.
Bak burada bir şey var şimdi. Bunu alıyoruz.
Ya bir şey diyeceğim. Bu gizemler çok kişi biliyor zaten. Ben niye çektim ki bu videoyu? Neyse. Neyse. Geçelim. Aman, çekmişiz işte. Video konusu. Neyse. Defterimde bir sürü video konusu varken gidiyorum kendim video konusu çıkartıp onları çekiyorum. Ben bu kadar zeki bir insanım. Evet, bazen herkes zekiliğime hayran kalır. Hayranım.
Açıyoruz, bakıyoruz, burada şifre var. Bunu çoğunuz biliyordur ama ben başka bir şey daha göstereceğim. Bakın burada krompet var ama almayacağım. Gerek yok. Şimdi şuraya gidiyoruz, gidiyoruz. Koşalım, koşun, koşun, koşun. Evet. Buraya geldik. Burada bir tane daha gizli bir şey var. Şuraya açıyoruz. Bu galiba şey yapıyordu ya. Şifreleri yapıyordu değil mi?
Yani ben dedim.
Bir tane de üç tane gizli yer göstereceğiz biz, değil mi? Bu ikinci gizli yerimiz. Şimdi bundan sonra da AVM'yi göstereceğiz. Evet, buraya geldik.
Bu arada ben orada sessiz bir şekilde başladı demişim. Oha! Hangimiz dedi lan onu? Ben mi dedim? Yoksa bir ses mi dedi? Yoksa kuzenim mi dedi?
Şimdi şifalı suyum yere düştü.
Hay ben.
Burada bir yer var. Aa, şaşırsana.
Aa.
Evet, inanamıyoruz burada.
Ne var bu ne?
Burayı tek tek de yazabiliriz ama biz zeki, üşengeç olduğumuz için zekiyiz.
Evet.
<laughs>
Ya oraya kim basıyor?
Hemen çekmem lazım, bir dakika. Heh. Şunu tutuyoruz şöyle. Gördünüz mü? Bunlar herkes bilmiyordu.
Şifreyi yazsaydım daha kolaydı.
Sen bilmiyorsun mesela. Gördüğünüz gibi burada açılıyor.
O elma.
Ya ona kim basıyor ya?
Ama kalsın bu. Şimdi bu elimizde kalsın. Şunu da çöpe atalım. Ya ses yapma ya. Şimdi şunu da biraz
Keriz ya.
Aa, köpeğin şeyi bile çok kıymetli, baksanıza.
Oha! Oha, bir dakika. Ben bunu <laughs> Meri ile çektiğimiz videoda da aynısını söylemiştim. Burada da aynısını söylemişim. Oha. Neyse.
Şey bırakmış, altın bırakmış.
Sen
Yok, ben neden böyle bir şey yaptım cidden bilmiyorum.
Yedin o.
Hayır ya. İğrenç.
Evet, o zaman da çok şerefsiz bir insanmışım yani. Şerefsizliğimi hala koruyorum. <laughs> Oğlum ya neden böyle bir şey yaparsın ki bir insana?
Hatta sizin sınıfta da birisi yiyordu. <laughs>
Ne? Aa, ama niye videoda söyledim ama?
Tamam kes buraları. <laughs>
Kestim. Makas var da keselim.
Ya bak bir de orada espri yapmışım ya. Bir de espri yapmışım cidden. Yani. Aha, neyse geçelim.
Ve videoyu açıyorum.
Açtın mı?
Açayım. Evet, burada bir tane gizli yerimiz var. Bunu kimse bilmiyor. Kuzenim. <laughs> Herkes biliyor.
Tamam göster hadi.
Üf, tamam. Burada ne gizemi olabilir? Bana anlat, tamam mı? Burada iki tane gizem var.
Biz neden arka planda hep gülüyoruz? Neden? Neden hep arka planda gülüyoruz? Şu an çok merak ettim. <clears throat> Burada da şey diyordum galiba, tahmin et bu ne olabilir. Ama onu ev videosunda söylüyordum. Bunu kendim buluyordum. Bir tanesini o buluyordu.
Ne gizemi olabilir? Göster bana. <laughs> Aslında bir...
Şöyle bir şey mi?
Hayır.
Ha buldun lan.
<laughs> Birinci gizem buldun. İkinci gizemi de bul. Ama bulamazsın.
Şu mu?
Hayır. Göstereyim göstereyim dur. <laughs>
Ne gülüyor lan.
Bu arada ben bu gizemlerin çoğunu yani kendim buldum. Çoğunu kendim buldum. Mesela şu şeyi galiba kendim bulmuştum, elimdeki şeyi. Şu kaykay videosunu başka yerden görmüştüm. Böyle ara sıra keşfetimde çıkıyordu öyle. Neyse geçelim.
Gitti. Aa sen. Aa mama çok çok tatlı ya.
Hayır değil.
Yedik. Evet, şimdi gidebiliriz.
İkinci gizem.
Evet, burada bir tane daha gizem var mı bakayım? Yok.
Var var.
Çünkü tüm gizemleri kendim çözüyorum.
Var.
Yukarı çıkıyoruz.
Orada gizem var. Sen anlamazsın ki.
Yukarıda gizem var mı?
Donları donları. Vardır herhalde. Yoksa tekrar gidiyoruz. Evet, geldik. Müzik kapatmak.
Tamam.
<laughs> Burada bir tane daha gizem var.
Ne var lan?
Bunlar.
Lan nerede lan?
Burada, tam burada.
Bu mu?
Hayır, o değil.
Hangisi lan?
Ben şırk, tok, tada.
Duydunuz mu? Fışırk, tok, tada.
Mavi videosuna gittim mavi.
Yo, çok saçma bir şey olur. <laughs> Gerek yok.
Bu da ne? Bu ne?
Dur.
<laughs> Aa bak çok güzel ya.
Siz benim mekanıma niye giriyorsunuz lan?
Sordum.